Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhallebili Kemalpaşa tatlısı yapıyoruz. Malzemelerimiz altı su bardağı süt, bir paket Kemalpaşa tatlısı, bir su bardağı toz şeker, tepeleme üç yemek kaşığı un, tepeleme iki yemek kaşığı mısır nişastası, bir paket vanilya, bir tane yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı tereyağımız var. Tatlımızın üzerini süslemek için Antep fıstığı ve Hindistan cevizimiz var. Kemalpaşa tatlımızı yapmaya başlıyoruz. Kemalpaşa tatlımızı paketin üzerindeki tarife göre hazırlıyoruz. Klasik su bardağıyla dört su bardağı toz şeker ilave ettik. Şimdi klasik su bardağıyla beş su bardağı su ilave ediyoruz. Tenceremizi ocağımıza aldık. Şerbetimizi kaynatıyoruz. Gördüğünüz gibi şerbetimiz kaynadı. Şimdi şerbetimize Kemalpaşalarımızı ilave ediyoruz. Kemalpaşa tatlımız yüz elli gram arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Tenceremizin üzerini kapatıyoruz. Kemalpaşa tatlımızı kaynamaya bırakıyoruz.
Önce Kemalpaşa tatlımızı pişiriyoruz. Kemalpaşa tatlımızı pişirdikten sonra muhallebimizi yapmaya devam ediyoruz. Kemalpaşalarımız pişti. Ocağımızın altını kapattık. Kemalpaşalarımızı otuz dakika pişirdik. Kemalpaşa tatlımızı tepsimize sıralıyoruz. Tepsimiz büyük boy borcam. Gördüğünüz gibi Kemalpaşa tatlılarımızı büyük borcam fırın tepsimize dizdik. Şimdi muhallebimizi yapmaya başlayalım. Muhallebimizi yapıyoruz. Tenceremize sütümüzü ilave ediyoruz. Sütümüzün içerisine unumuzu ilave ediyoruz. Nişastamızı ilave ediyoruz. Yumurta sarısını ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz şekerimizi ilave ediyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Muhallebimizi pişirmek için ocağımıza alıyoruz. Tenceremizi ocağımıza aldık. Muhallebimizi pişiriyoruz. Tel çırpıcı yardımıyla muhallebimizi karıştırıyoruz.
Muhallebimiz topaklanma yapmasın diye sürekli karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi muhallebimiz kaynamaya başladı. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Muhallebimiz kaynadıktan sonra tereyağını ilave ettik. Tereyağını ilave ettikten bir iki dakika sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Ocağımızın altını kapattık. Gördüğünüz gibi muhallebimiz hazır. Şimdi hemen sıcakken muhallebimizi Kemalpaşa tatlımızın üzerine döküyoruz. Tatlımızın üzerine düzlüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tatlımız hazır. Tatlımız soğuduktan sonra tatlımızı buzdolabında on iki saat, en az altı saat dinlendiriyoruz. Muhallebimizi dinlendirdik. Muhallebimizin üzerini streç filmle kapattık. Alttaki Kemalpaşa tatlımız şerbetini bıraktı. Şerbetini süzüyoruz.
Muhallebimizin kolay çıkabilmesi için kenarlarını kurtarıyoruz. Tepsimizi kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi muhallebili Kemalpaşa tatlımızı sunum tabağımıza aldık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte muhallebili Kemalpaşa tatlısı yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.